Civarını düşünerek sol la si do re Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Na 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 na. Uşaktayım. La si do re. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Şimdi karara çekiyorum. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. İşte biz karcığar aslında tam şurada göstereceğiz. Bunun en bariz aldığı namesi şu. Re, Re'ye çektik. La, si, do, re, re, mi, fa, sol, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re. Ama karcığar daha ziyade şunu kullanıyor. Fa, sol, la, la, mi, re. Fa, sol, la, la, mi, mi, re. Re, mi, re, do, si, re, do, si, si, la, la. O zaman ne olur? Hayye ale salati, hayye ale salah. Yukarı Hicaz, aşağı Uşak. Yine aynısı. Hayye alel felah. Hayye alel felah. Hayye alel felah. Bakın hem Uşak'ın yakıcılığı hem Hicaz'ın yakıcılığı. Artık ama dönüşte artık Hicaz bölümü kullanmıyoruz. Artık Uşaklardayız. Re, do, si, la, kad kâmetis salatu, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yine burada bir daha karcığar gösterelim. Fa, sol, la, la, mi, mi, re. La ilahe illallah. Na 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 na. Karcığar.